Orada diyor ki ben sana diyorum ki gel teslim ol veya neyse ben gireceğim diyor. Oradan geliyor yatlarını, teknelerini, gemilerine el koyuyor. Bir tane füze atabildi mi? Herhangi bir şey karşılık verebildi mi? O halde bu adam nasıl devlet başkanı mıdır? Bir soytarı mıdır? Nasıl geldiler yatağından alıp, değil mi, devlet başkanını bir yatağından nasıl aldı, aldılar? Bunun bugün değil bir ay sonra olsa, değil mi, gerçekleşecek bu olay. Neden bunu e, bir sığınağı yok? Güvenli bir alanı neden yok?
Sığınakta alındı yalnız bu arada.
Hayır, kendi konutunda, yatağında hanımıyla beraber alınıyor.
Vallahi haberlerde öyle aktardı.
Dolayısıyla dolayısıyla e, şimdi tabii Amerika bunları istediği anda yutabilecek güce sahip bir devlettir. Ama yani şöyle de bir kabul etmek lazım. Yani biz bir önce diyorum ya, iğneyi kendine batıracaksın, çuvaldızı başkasına. Sen bu yola girmişsin. Daha bunun geri dönüşü yok. Halkını bir şekilde refaha kavuşturup kendi gücünü, çünkü en yakın adamları ihbar ediyor. En yakın genel kurmayı satıyor. Noktasına kadar e, her şeyin, bütün istihbaratı veriliyor. Yoksa elini e, tak diye koyar, nasıl alabilir?
Kolunu sallaya sallaya.
Nasıl e, şey yapılabilir? Dolayısıyla bu e, operasyon büyük bir operasyondur. Hiçbir tane silah sıkmadan bir ülkenin devlet başkanına gidip yatağından alması dünyaya büyük bir gözdağı vermek. Bu anlamaya kendince bunu hani yapar yapmaz, bu bir gözdağıdır. Dünya buna göre güç, gücünü güç katması lazım. Herkes tedbirli olması lazım. Bu Amerika Birleşik Devletleri denilen ülke artık dünyada ben her noktada her delikte varım diyor. Ve